Arkadaşlar bu videoyu bir talep üzerinden çekiyorum. Baştaş Başkent Çimento Sanayi'ne temel teknik takas analizi yapacağız. Akın Bey'i ödüllendiriyorum bir nevi. Yani sağ olsun Akın Bey gibi birkaç arkadaş da istemişti ama onu da söyleyelim. Takaslarında iş yatırım var. %41 ile Baştaş Çimento'nun, Baştaş Başkent Çimento'nun ardından garanti geliyor. Bunların ikisi zaten bana yeterince güven veriyor, onu da söyleyelim. Burada son bir haftadaki takaslarına bakarsak kim alıyor diye açıkçası Phillip Capital alıyor. Yabancı Gidik var alanlardan. Alımı daha çok olup satımı daha az gibi duruyor burada. İlgililere duyurulur. Şimdi FK'sı NA demiş. Firma değeri bölü FAVÖK onun üstünde ama çok üstünde değil. Net borç bölü FAVÖK'te eksi 0.02 olarak karşımıza çıkıyor. Eğer FAVÖK negatif değilse bu da iyi. Evet, zaten FAVÖK de negatif değilmiş. Bu da iyi. Zaten kötü bir hisse olsaydı iş yatırım o kadar fonuyla kalmazdı. Temettü verimi düşük. Yani düşük değil, son yıllarda hiç vermiyor, onu söyleyeyim. Fon pozisyonu henüz yok. Fon pozisyonu yok. Az önce iş yatırım almaz dedim ama hani iş yatırımın kendi takaslarda öne çıkıyor. Yani belki de bireysel bir yatırımcı bu. Ki zaten kağıt çoğunluklu bireysellerde galiba. Evet, bireysellerde %78, onu da söyleyeyim. Başka burada bakabilecek olduğumuz bilançosu nasıl gelmiş diyecek olursanız bilançoda satışlar sabit. FAVÖK'te yani 121 milyondan 489 milyona gelmiş. Bu gayet iyi. Çeyreklik net karda da görüyorsunuz kırmızıda kapatmış. Yani ikinci çeyreği eksi 34.6 milyon. Fakat buna karşın hisse son bir ayda %40 prim yapmış. Son 3 ayda da %68 prim yapmış. Ya daha ne olsun arkadaş yani. Ekmeği yiyen yemiş yani. Karnesine de baktığımızda karlılık 6/6 diyor. Büyüme ikinci çeyrek verilerine göre 2/6 diyor. Borçluluk da 6/6 diyor. Yani aslında kötü de bir hisse değil yani. Hani Başkent, Baştaş Çimento kötü bir hisse değil. Cari oran 2.05. Nakit oranı biraz düşük. 0.2'nin üstünde olsaydı iyiydi. Yani ben ama umduğumdan iyi çıktı. Akın Bey'i de tebrik ederim bu arada. Güzel hisse bulmuş kendisine. Kaldıraç oranı %18.86. Finansal borç oranı da %1.25 olarak görünüyor. Yani bence gayet iyi. Finansal tablolardan, nakit akım tablolarından, işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına bakarsak iki çeyrektir pozitif yazmaya da devam ediyor ama bir artış yok. Asıl artışlar olduktan sonra bunun da hisseye yansıması olabiliyor arkadaşlar. Burada benim size anlatacağım başka bir şey var mı? Vallahi ben başka bir şey göremiyorum. O zaman ne yapalım? Mesela Baştaş Çimento ile Göltaş'ı kıyaslayalım.
BAS TS BAS. Evet, bu hisse çarpı ikisi pardon çarpı kıyasla kardeşim. Göltaş'a bir kıyaslasın mesela. Bakalım hangisi? Evet. Baştaş Başkent Çimento 8 puan, Göltaş 7 puan. Yine kafa kafaya geldiler. Ama Bas CM daha cazip duruyor açıkçası. Yani Başkent Çimento. Baştaş Başkent Çimento'nun durumunun iyi olduğunu söyledik. Lot sayısı ne kadarmış? Ödenmiş sermayesi 660 milyon olduğuna göre ve bunun da %7.39'u olduğuna göre 7 kere 6 42, yani 50 milyon loto ya var ya yok. Bölünme yapma potansiyeli de var tabii yani. Hani bu kadar iyi kar gelirse sürekli yıllarca ileride bir bölünelim kardeşim de diyebilir. Bunu da söyleyelim. Bunun haricinde burada bakın yani arkadaşlar yapılacak hisseleri yazıyoruz. Görüyorsunuz yani. Notlarımızı alıyoruz, çalışıyoruz. Siz de lütfen kanala abone olun. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Ama çok işinize yarar. Bas CM diyorum. Arkadaşımızın ve diğer arkadaşların istediği en az 3 kişi olunca ben genelde hisse analizi ve yorumu yapıyorum. Onu da bilginize söyleyeyim. Daha önceden de söyleyen 2 tane kişi vardı. Sadece Akın Bey özgü değil. Ama Akın Bey bu kanalın müdavimlerinden. Sağ olsun bana çok destek verdi. Bu kanalı paylaştı falan. Hatta böyle olunca biz de bir nevi bağımız oluyor yani insanlarla. Niye olmasın abi? Biz de insanız yani. Şimdi 8 günlükte Başkent Bas CM Çimento trend pozitif güçlü şekilde devam ediyor ama düzeltmelerini de yapmaya başlamış. Bugün %3.18 artmış. Aşağıda destekler. Şu Fibo'yu biraz düzelteyim. Biraz daha büyüteyim sizin için. Daha rahat görün. Arkadaşlar aşağıda 0.618'de yani 14.51 var destek. Onun da altında 13 lira var. Onun da altında 12 lira var. Direnç olarak da 18 lirada bir direnç var. Orayı kıramamış zaten. Eğer kırarsa 18'in üstünde kalıcı olursa 23'ler gelir. Akabinde ve sonrasında 32'ler bile olabilir. Yani bu haliyle de 2x yapar zaten orta vade. Uzun vadede 47 liralara kadar yolcu olabilir. Bu da 3x yapıyor yaklaşık olarak. Düşene kıran yapmış 8 günlükte. Stokastik RSI de mavi bölgede hareketini sürdürüyor. MACD de pozitif sütunlar atmış ve pozitif bölgede ilerlemesine devam ediyor arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. İlla 8 dakikayı dolduracağız diye bir kaide yok. Bazen 6 dakikada bile böyle çok şey anlatabiliyoruz. Son olarak hadi bu bonus da benden size gelsin. Metriklerden, finansallardan, buradan istatistiklerden, tamam mı arkadaşlar, neye bakıyorduk biz? Borç bölü aktif varlık oranı. Bunun düşmesini istiyorduk. Düşmüş mü? Düşmüş. Demek ki hissenin yönetimi iyi. Hem de bayağı iyi. Yani son ikinci çeyrekte bile düşmüş. Ben çok beğendim. 10 üzerinden 8 vereceğim bir hisse haline geldiğini söyleyebilirim.
Evet, kısacası anlatacaklarım bu kadar. Baştaş, Başkent, Çimento Sanayi ile ilgili durum budur. Göltaş'ta da kıyasladık. Son olarak bir de Çimsa'yla kıyaslayalım. Ya da aklınızda var mı başka bilmiyorum. Bakalım işte ya, beleş bilgi. Çimsa 10 puan, Baştaş, Başkent, Çimento 5 puanda kalmış. Ama Çimsa zaten Çimento Holdingi gibi bir şey. Bunun kanalda videoları var. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Bütün bu hisse istiyorsanız böyle bir kanala yazın hisse kodunu. Karşınıza ne çıkıyor? Bakın ondan sonra talep yapın arkadaşlar. Birçok hissenin yorumu var bende. Karlılığı çok iyi Çimsa'nın. Yani kısaca Çimsa daha iyi puanda yani. 10 puana 5 puan bayağı ezmiş yani. Onu da söyleyelim. Başka ne var böyle? Büyümesi çok çok iyi Çimsa'nın. Onu da söyleyelim. Ve karbon ayak izi ayağına buradan en güzel karlı çıkacak hisselerden biri de Çimsa bence çok daha ileride. Çünkü karbon ayak izi ile ilgili takip olursa Türkiye'nin çimento ihracatında belgeli olan firmalar öne çıkacak. Bu da mesela Çimsa'yı biraz daha öne geçirecek. Bunlar tabii benim kişisel fikirlerim arkadaşlar. Son 2025 yılı boyunca Başkent Çimento, Baştaş Başkent Çimento 132 giderken Çimsa gidememiş. İşte bu biraz da spekülasyon, biraz da kağıdın arkasının ne kadar dolu olduğuyla ilgili bir durum arkadaşlar. Bir de neye bakalım mesela, bir şeyle daha kıyaslayalım. Son dedik ama yaptıkça yapıyoruz. 6 dakikayı da geçti, 8'i buluyoruz neredeyse. Akçansa diyelim. AKÇNSA. Evet, bununla kıyasladığımızda da kafa kafayalar. Baştaş, Başkent Çimento 8 puan. Akçansa 7 puanda kalmış. Yani Başkent, Baştaş Çimento, Baştaş, Başkent Çimento. Yani gayet iyi. Yani demek ki sağlammış. Kısacası böyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlı güzel borsa günleri diliyorum. Hoşça kalın.